Bu sene camimizde yaz Kur'an kursumuz 5 Temmuz 2021 tarihinde başlayıp 20 Ağustos 2021 tarihinde sona erecek. 5 Temmuz 2021 yaz Kur'an kurslarımızın başlangıcında camimizde kayıtlı öğrenci sayımız 85 idi. Arada Kurban Bayramı tatilinin olması, bazı velilerin kendi memleketlerine, köylerine gidip geri gelmemesinden dolayı çocukların da anneleriyle beraber köylerinde kalınca şu an öğrenci sayımız 55'lere düşmüş bulunuyor. Camimizde çocuklar yaz Kur'an kursunda çocuklara Kur'an-ı Kerim'in yanında namaz dualarını, namaz surelerini, temel dini bilgileri ve tatbiki olarak da namazın nasıl kılındığını öğretmeye gayret ediyoruz. Çocuklara camiyi sevdirme adına zaman zaman camimizde çeşitli ikramlarda bulunuyoruz. Dondurma gibi, yarım ekmek arası döner gibi ikramlarımız oluyor. Simit oluyor zaman zaman. İnşallah bu senede işte 20 Ağustos'a kadar bu şekilde yaz Kur'an kursu eğitimlerimize devam ediyoruz.